Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Cio'cum hoş geldin.
Hoş bulduk Sero. Güzel bir girişti.
Evet, çok enerjiyiz.
<laughs>
Merak ediyorum, bu ay tutulması gibi bir şey çok nadiren denk geliyor. O merak ettiğin filmi sonunda izleyebildim mi?
Yani izledim de güzeldi ya. Beklediğimden iyiydi sonuç olarak.
Senin için bu tarz şeyler yorucu olabiliyor ama şaşırtıcı derecede beğenmiş gibisin.
Yani böyle oturup da izlediğim zaman bazı filmlerde işte ya bunu niye vakit ayırdık? Film yemek yerken de izleyebilirdim dediğim oluyor ama bu güzeldi.
O zaman yavaş yavaş girelim. Mickey Flanagan, The Life of the Chuck, Chuck'ın hayatı, enteresan bir hikaye, güzel, farklı bir bakış açısı. Hepsine değineceğiz ama ilk önce ben yönetmenden başlamak istiyorum. Bu sefer yönetmenden başlayacağım. Neden diyecek olursan, Mickey Flanagan dediğimiz abi genellikle korku yönetmenliği üzerine zaten isim yapmış biri. Kendisinin zaten alanda bir ismi var. Yani edindiği bir yer var. Bir anda vazgeçip böyle bir şey yapmış olması büyük bir cesaret.
Bu yönetmenler bu ara yeni yeni şeyler denemeye meraklılar sanırım.
İşte abi sanatsal şey, farklı şeyler deneyelim. Bir de bu abimiz, hemen baştan belirteyim. Film Stephen King'in şeyinden uyarlama.
Kitabından uyarlama.
Stephen King'i kendisi çok sevdiği için bu üçüncü mü dördüncü mü ne uyarlaması? Daha önce korku filmleri arasında ve size birkaç film ismi de vereyim örnek. Midnight Mass, Hill House, The Haunting of the Hill House. Bu tarz korku sinemaları sevenler zaten bu söylediğimiz filmleri biliyordur. Bilmeyenler için şuralara yine afişleri ekleyeceğim. Oradan da bakalım.
Umarım. <laughs>
Korku araçlarını genellikle hayalet, vampir üzerinden işliyor. İnanç, sonra bağımlılık gibi temel insani dramların keşfedilmesi yönünde çabaları var genellikle filmlerinde ama bu sefer çok farklı bir iş yaparak bizleri şaşırtmayı başarıyor. Daha önce Gerald's Game'le Don't Sleep'i, pardon Don't Sleep diyorum, Doktor Sleep'i uyarladı kendisi. Yine Stephen King'in eserlerinden.
Acaba tüm
Abimiz Stephen King'in etinden kemiğinden sürekli yararlanıyor.
<laughs> onu diyecektim tam bütün.
Ama başarılı.
Kesinlikle. Ya acaba bütün seriyi bitirmeden şey yapacak mı? Sinema sektörünü bırakır mı?
Ya yani bu biraz da yönetmenin tatmin duygusuyla alakalı bir şey. Şimdi yaptığın işten ne kadar tatmin oluyorsun? Önemli olan o.
En son sektör bitti babacım artık çekmiyorum dediği nokta ne olacak?
Bir de şöyle bir şey var. Bu filmin konusunu anlatalım diyeceğim ama konu biraz karışık çünkü hikaye ters kronolojiden akıyor. Yani ilk önce Chuck'ın ölümünü görüyoruz. Sonra Chuck'ın gençlik yıllarını görüyoruz. En son Chuck'ın çocukluğunu görüyoruz. Üç farklı perdede ilerliyor film. Bundan dolayı da farklı bir akışı var. Ondan dolayı da böyle konuyu anlatmak çok da kolay olmuyor. Her perdeyi kendi içinde anlatmamız gerekiyor aslında.
Ya birbirine bağlantılı hani bir ileri bir geri o iş zaten fragmanı <laughs> full geri babacım bizde hiç ileri yok.
Bir ileri bir geri yok işte. Bunda hep geri var.
<laughs>
Mesela üçüncü perdeden başlayalım. Chuck'ın ölümü ve ondan sonra yaşanan kozmik olayı. Chuck'ın öleceği sırada yaşanan kozmik olayı anlatıyor. Dünyanın kıyamet durumunu anlatıyor.
Evet kıyamet.
İkinci bölümde Neşeli yıllarını, Chuck'ın yaşadığı hayatı bize kısa olarak gösteriyor. İlk bölümde de Chuck'ın çocukluk yıllarıyla neden böyle bir karaktere sahip olduğunu anlatıyor. Ve arkada o şey olayını çok beğenmiştim ben filmde. Dış ses. Dış ses olayını muhteşem kullanmışlar. Çok böyle tatlı, şekerli bir hava katmış. Ki filmle ilgili en eleştirilerden biri bu. Çok iyi bir film mi oldu yoksa fazla mı şekerliydi?
Biraz fazla süslediler mi?
Evet.
Yani süsleme konusunda acaba mecbur mu kaldı ya da süslemek için?
Yani zaten hikaye biraz böyle süse püse ihtiyacı olan bir hikaye. Çünkü böyle danslı, eğlenceli, şekerli bir yapısı var.
Normalde şöyle şimdi filmlerden tam aşinayız karakterlerin birazcık deli dolu hallerini ama böyle şey sahnelerinde sokakta işte çektikleri sahnelerde dışarıdan acaba hani kamera olmasa nasıl gözükür bu karakterler? Ya burada abi durduk yere bir dans ettiği sahneler var. Şey yaptıkları. Dışarıda görsen deli bu herhalde dersin. Önüne bozuk para atarlar. Yani hani bizim burada artık kağıt para.
Onlar da zaten para atıyor. En son para topluyorlar.
<laughs> Yani
İşte bence güzel, farklı bir hikaye değil mi ya?
bu
Ve sen ne düşünüyorsun?
şöyle şimdi gerilerden geriye doğru aktığı için çocukluğuna doğru geriye doğru. Burada birisi bana yorum yapacak büyük ihtimalle senin. <laughs> Kapattım bu şeyi.
Senin telaffuzların yorum alıyor.
<laughs> Buradan sonra kapattım diye. Şeyde mesela karakterin bazı el hareketleri var. İşte o dans ederken o müziği duyduğunda işte iki parmağıyla yaptığı hareket. Onun çocukluğunda göstermesi beni orada bir şey çekti yani. Hani o birleştirmeleri güzel olmuş.
Aslında
Neden dolayı bunu yaptı?
hani diyoruz ya korku türünden uzaklaşmış ama hayatımızdaki en büyük korkusal soruyu soruyor bize. Hayatın anlamı gerçekten nedir? Herkesin cevabını vermeye korktuğu o soruyu film boyunca aslında yönetmen sürekli sorarak merak uyandırıyor. Bir de şöyle bir şey var. Filmde merak unsuru hiç ölmüyor. Çok beğendiğim yanı oydu. Mesela ilk başta kıyamet olayını veriyor. Sürekli her yerde Chuck'ı görüyoruz. Chuck, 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 Chuck. Charles Krantz'ın 39 yılı cart curt. Ondan sonra bu sefer bize Chuck'ı gösteriyor. Ama bu sefer de diyorsun ki bu adam niye böyle?
Heh, ya geriye doğru
40 dakikada onu sana merak ettiriyor. En son çocukluğuna indiğinde bütün sorularının cevabını alabiliyorsun. Geriye doğru akışta sürekli soru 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 o soru hissini hissettiriyor sana. O merakı sürekli film ilerledikçe senden alıyor.
kesinlikle ya şeyi güzel. Hani birazcık da şeye bağlamışlar. Psikologla oturup konuştuğunda işte çocukluğuna iner ya. Ya filmde de gerçekten öyle inmiş derinlemesine.
Bir de şöyle bir şey var. Sıradan bir insanın ne kadar olağanüstü olabileceğinin mesajını hayret edici derecede güzel veriyor.
Ne Gayet merak ettirici, gayet yani çeken bir filmdi ki zaten işte Thor'da vesaire oynamasından dolayı ki hani yani yüz mimikleri
Peki Tom Hiddleston'ı nasıl buldun? Bu sefer ben değil sen cevapla.
yani Kötü diyemem ya. Adam ya hani
Adamın hiçbir rolü kötü değil de beğendiğimiz oyunculardan.
yani kötü bir hani ya yapıcı yani adam zaten karakterini çok seviyorum. Fazlasıyla hani şeyin bu konuda birazcık şey de olabilirim. Hani bir taraftar şeklinde de kalabilirim o tarafta. Kötü bir yandan hani bir eleştiri yanını söylemek istedim ama Ghost bizi kardeşim çekimleri niye engelliyorsun sen? Ha? Ruh hastası.
Yani Tom Hiddleston bence güzel bir performans içinde. Dans sahnesi bile bence yani kendinin sınırlarını zorlaması için yeterli.
Kesinlikle. Ghost'un dış minnaklar tarafından bizi engellemesi şu anda. Devam edersek videomuza gayet güzeldi ya. Fazlasıyla yani kötü bir yanını söyleyemem şimdi. Adamı fazla olarak da beğeniyorum.
Neşeli dans sekansları falan bence gayet güzeldi. Bak şey notlarımın arasına şey almışım.
Ya
Sıradanlığın altında yatan gizli neşeyi çok güzel bir şekilde yansıtıyor.
böyle karamsarlıktan o umut ışığını verme tarafına gayet güzel geçmiş bence.
Hayatımızın sihir düşüncesini ön planda tutarak her insanın içinde hayal edemeyeceği kadar genişlik ve derinlik barındırdığını ifade ediyor. Notlarımdaki diğer bir bölümde o.
Peki müzik seçimleri nasıldı sence?
Bence güzeldi ama şeydeki o bateri sahnesi beni çok yordu ya.
Ona fazla çalışılmış herhalde. Ondan dolayı bu kadar uzat.
Yok, baterinin yanında sanki eksik de bir şey daha mı lazımmış hissi yaşadı. Hiç ben böyle solo bateri dinlemediğim için bana eksik gibi geldi. O benden kaynaklı bir şeymiş gibi hissettim.
Ya o benim hoşuma gitti. Bir filmin adını unuttum şimdi. O bir ünlü birinin bateri sahnesi var ya. Bataryaya nasıl şey yaptı, nasıl şey yaptı. Onda da mesela çok etkilenerek izlemiştim. Bir tekrar tekrar izlerim arada. Ya o sahne benim ilgimi çekti işin gerçeği. Fazlasıyla. Bu filmde kötü denilecek yan sence nereydi?
Kötü denilebilecek yan bence neresiydi? İlk yani şey birinci perdenin çok fazla uzun olması.
Onu bütün hayatını anlatıp büyük ihtimalle detayları vereceği için mi o kadar uzun tuttular?
Yüksek ihtimalle hikayenin gelişme ya giriş bölümünü sorunun cevabı olmadığı için bize biraz da şey gelmiş olabilir ama sonuç olarak hikaye akarken ilerisinde onun şeyini yaşamadık.
Mecbur kaldıkları.
Bence sadece ilk bölüm. Ben şeyi görmek istediğim için, Tom'u görmek istediğim için de olmuş olabilir.
Oyunu çok iyiydi.
Dur bakalım bir saniye.
O zaman asıl soruma geliyorum. Hazır mısın? Olmazsa olmaz sorumuz.
Kim izlemeli, kim izlememeli? Ben de tam ona bakıyorum.
<laughs> Ya pazar akşamı benim takıldığım filmlerde yani ya bir eğer bu incelemeyi çekiyorsak asıl amacı da bir yerde bu olmalı.
Pazar ama akşam oturduğunuz zaman herkesin de pazar olacak diye bir şey yok. Pazartesi salı bizim gibi <laughs> belli günlerde olmayabilir ama pazar akşamı oturup izlenebilecek bir film mi?
Evet.
Mısırını falan alıp böyle çayını kahveni.
Bunun cevabını sen vermen gerekiyor. Bu filmi bekleyen sendin.
Ben taraftar olarak bunu zaten sonuna kadar izleyin diyorum.
Kanka şu şekilde söyleyeyim ben sana.
Karakteri çok beğeniyorum ben.
Ya, Midnight Mass gibi duygusal çekirdeği seven, Flanagan'ın o farklı havasından hoşlanan herkesin bir kere izlemesi gereken bir yapım. Farklı bir iş olsun, beni şaşırsın diyorsa izleyebilecek kişiler arasına yazarım. Onun haricinde Hiddleston fanlarının da beğenebileceği bir şey. Onun haricinde de hiç böyle bağlantısız beni yormayacak bir şey arıyorum diyorsan o da seni yormadan izleyebileceğin bir şey. Kim izlemez onu da söyleyelim. Entelektüel olarak incelikli alt metinlerle dolu bir
Yüklü olan bir filmde.
bilim kurgu draması. Yani alt metin bekleyip böyle çok büyük mesajlar bekleyen insanların izleyip de zevk alamayacağı bir yapım bu. Çünkü basit bir şekilde indirgeyip çok güzel veriyor.
Sanat filmi değil zaten.
Onun için yani çok da zevk alabileceğinizi düşünmüyorum. Alt metin bekliyorsanız öyle dolu dolu beni şaşırsın ben düşüneyim diyorsanız bu o film değil.
Ya da benim gibi sanat sanat içindir kavramıyla düşünüp de yaklaşan.
Tabii yönetmenler taş yesin.
<laughs>
Kısaca toparlayacak olursak The Life of the Chuck bu sezon farklı işlerinden biri oldu. Flanagan'ın yönetmenliği hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce bu tür sapması onun kariyerinde yeni bir kapı açtı mı? Tom Hiddleston'ın performansı sizce bu filmde nasıldı? Yorumlarda benimle ve Cihat'la buluşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere.
Son olarak Loki'miz. <laughs> Sizce bu filmde mi daha iyiydi yoksa Thor sahnelerinde mi?
O zaman görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.